Filistinli kardeşlerimiz Siyonist cinayet şebekesinin yüzde doksanını yerle yeksan ettiği Gazze'de açlıkla, susuzlukla, ilaçsızlıkla mücadele ediyor. Her gün karnı sırtına yapışmış masum bebeklerin, çocukların, kadınların şehadet haberini alıyoruz. Gazze'deki masumlar gıda dağıtım merkezi olarak adlandırılan kıyım merkezlerinde bitkinlikten bayılıyor. Kalleş kurşunların hedefi oluyor. Anne ve babalar enkazların arasında kilometrelerce yol yürüyüp bir çuval un alabilmek, bir yudum suya erişebilmek için canlarını tehlikeye atıyor. Benzerlerini yalnızca toplama kamplarında göreceğimiz sahnelerin çok daha kötüsü şu an Gazze'de sözde medeni dünyanın gözleri önünde yaşanıyor. Şunu bugün bir kez daha açık açık ifade ediyorum. Gazze'de son asrın en vahşi soykırımı yaşanmaktadır. Gazze'de sadece çocuklar, sadece bebekler değil, insanlık adına ne varsa masumların kanından beslenen bir avuç caninin elinde yok edilmektedir. Sevgili gençler, Gazze'deki vahşete ilk günden itibaren en güçlü tepki veren ülke Türkiye'dir. Gazze'deki mazlumların hakkını korkusuzca savunan hükümet Türkiye Cumhuriyeti hükümetidir. Terör devleti İsrail'in karşısında dimdik duran iktidar bizim iktidarımızdır. Şunu sizin ve ailelerinizin özellikle bilmesini isterim. Gazze'deki kardeşlerimizi bir an olsun yalnız bırakmadık. yüz bir bin tonu aşan insani yardımlarımızla kardeşlerimizin yanında olduk. İsrail'le ticareti tamamen durdurarak Filistin halkının yanında olduk. Diplomatik temaslarımızla, uluslararası alandaki çabalarımızla Gazze'nin yanında olduk. Daha burada sayamayacağımız nice destekle, nice yardımla Gazze'nin ve Gazze'li mazlumların yanında olduk. İsrail'den Aferin almak için Filistin direnişine terör iftirası atanlara rağmen Gazze'nin kahraman evlatlarına sırtımızı dönmedik. Tehdit edildik. Gizli açık pek çok operasyona maruz kaldık. Ama hiçbir zaman Filistin'i ve Filistin davasını savunmaktan vazgeçmedik. Sevgili gençler, değerli kardeşlerim, şimdi bakıyorsunuz birileri çıkıyor, bizim Filistin davasına olan sarsılmaz desteğimizi sorgulamaya kalkıyor. Buradan edep ve adap dışı ifadelerle hükümetimize hedef alanlara sadece şunu söylüyorum. Bizim Filistin hassasiyetimizi sorgulamak sizin ne haddinize? Daha düne kadar topraklarını savunan Gazze'lilere terörist diyen siz değil miydiniz? Mazlumun yanındayız diyorlar. Madem mazlumun yanındaydınız, peki on dört yıl boyunca Suriye'de neredeydiniz? Bir milyon insan katledilirken, Suriyeli kardeşlerimiz zulüm görürken, işkence görürken neredeydiniz? Halep'te, Dera'da, Humus'ta, Hama'da mazlumların üzerine varil bombaları yağarken neden sesiniz çıkmadı? Neden konuşmadınız? Karabağ ülkemizin desteğiyle azatlık mücadelesi verirken işgalcilerin tezleriyle Can Azerbaycan'a iftira atan siz değil miydiniz? Libya'ya yardıma gittiğimizde Libya'dan bize ne diyen siz değil miydiniz? Kusura bakmayın. Kimseyi kandıramazsınız. Çünkü siz hiçbir zaman mazlumların yanında olmadınız. Çünkü siz Orta Doğu'ya hiçbir zaman kardeşlik penceresinden bakmadınız. Ümmet olmanın ne demek olduğunu anlamadınız. Bu duyguyu hiçbir zaman yüreğinizde hissetmediniz. Şimdi çıkmış kapkara sicilinize bakmadan bizi eleştiriyorsunuz. Kabine üyelerimizi eleştiriyorsunuz. Bakanlarımıza seviyesizce dil uzatıyorsunuz. Ne yaparsanız yapın, bize kara çalamayacaksınız. Filistin halkının kalbindeki Türkiye sevdasını, Tayyip Erdoğan sevdasını söküp atamayacaksınız.
Türk milletinin bir asır sonra kardeşleriyle yeniden kucaklaşmasına engel olamayacaksınız. Siz inkar etseniz de tarih bizim dik duruşumuzu yazıyor. Türkiye'nin verdiği zorlu mücadele mümin gönüllere iftiharla kazınıyor. Şuna da tüm hücrelerimizle inanıyoruz. Hürriyetin o kızıl kapısı mutlaka açılacak. Gazze'li kardeşlerimiz öz yurtlarında şehit kanlarıyla sulanmış o mübarek topraklarda inşallah ebediyen özgürce yaşayacak. O kutlu gün geldiğinde Allah nasip ederse biz de orada olacağız. Kardeşlik görevimizi yerine getirmenin gönül huzuruyla orada olacağız. Zor zamanda hakkı haykırmanın gururuyla orada olacağız. Zalimler karşısında dik durmanın şerefiyle orada olacağız. Mazlumlara sahip çıkmanın izzetiyle orada olacağız. Gazze'li kardeşlerimizle birbirimize muhabbetle sarılacak, kucaklaşacak. İnşallah hep beraber omuz omuza şükür namazı kılacağız. Suriye'de olduğu gibi Gazze'de de zulmün sona erdiğini inşallah göreceğiz. O güzel günlere mutlaka vasıl olacağız. Sevgili gençler, merhum Salih Fervana'nın şu mısraları Gazze'liler ile birlikte hepimizin hislerine tercüman oluyor. Ey Gazze! Ey şanın, şerefin mağrur yoldaşı! Ey yoksulların başkenti! Ey düşmanların kahrı! Ey Nekbe'nin yükünü taşıyanların sığınağı! Ki onlar dönüşün kaldırımlarında dururlar. Zaman yoruldu, gözler yoruldu ufka bakmaktan. Ama onlar yorulmadı. Sevgiliden umut kesmeyen aşıklar gibi bekliyorlar. Ey düşmüşe açılan kucak, evrenin incisi. Ey gaspçının göğsündeki kanlı mızrak. Sakin olunca sen bir güvercin gibisin. Kızınca Hittin savaşı. Acılara sabretmek kaderin senin.
Ve Hülagü'ya karşı dikilmek cesaretle. Ey doğanın kızı, ey tertemiz Meryem, o nur dolu tarihin ta kendisi ve her şey geçecek, her şey. Ve her şeyin yıkıntıları üzerinde sen kalacaksın. Evet, her şey geçecek, bu zulüm bitecek ve kan duracak, bu enkaz kaldırılacak. İnşallah geriye yine tüm cesametiyle Filistin kalacak. Rabbim o günleri görmeyi Filistinli kardeşlerimizle birlikte bizlere, hepimize inşallah nasip eylesin diyorum.